Zengin insanların bilmenizi istemediği 9 şey. Selamlar arkadaşlar. Zengin olma yolunda önemli bir mesafe kat edebilmeniz için sizlere önemli maddeler sıralayacağım. Bu maddeleri zihninize kazıyarak zengin olma yolunda önemli bir mesafe kat edebilirsiniz. Zenginler bunları bilmeni istemiyor. Çünkü modern kölelik sisteminden para kazanıyorlar. Teknolojinin gelişmesiyle insanların finansal okuryazarlığa olan ilgisi arttı. Bu durum daha öncesinde ilgi gösterilmeyen borsalara olan ilgiyi artırdı. İnsanlar daha öncesinde altın, mevduat faizi ve dolar üçlüsünden başka bir yatırım aracı bilmiyordu. Bu yatırım araçlarının getirisi maalesef enflasyonun getirisini geçemiyordu. Zenginler günümüz modern kölelik sisteminden para kazanıyor. Alt kesimin okumamasını ve düşünmemesini amaçlıyorlar. 12 saat çalışıp asgari ücret ile geçinen birisinin günümüz koşullarında maalesef okumaya ve düşünmeye zamanı kalmadığını çok iyi biliyorlar. Bu yüzden sistemin her zaman sürmesini arzuluyorlar. Zenginler bunları bilmeni istemiyor. Çünkü mevcut zenginliklerini sürdürebilmeleri için alt kesimdeki insanların finansal olarak özgür olması işlerine yaramıyor. Birazdan sıralayacak olduğum maddeleri imkanınız varsa notlar alarak ilerlemeniz en sağlıklısı olacaktır. Zengin insanların uygulamış oldukları bu maddeleri siz de hayatınızda uygulayarak finansal olarak özgürlük kapılarını ardına kadar aralayabilirsiniz. Burada önemli olan kendinize inanmaktır. Bunu başarır iseniz zenginliğin çok uzakta olmadığını net olarak göreceksiniz. Zenginlerin bilmenizi istemediği detaylara geçmeden önce siz değerli kemik kitlemden içeriye en az 500 beğeni yollayarak bana destek olmanızı rica edeceğim. Bu destekleriniz sizlere daha kaliteli içerikler sunabilmem için aşırı derecede önemli. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. 1. Başkası için çalışmak çok daha risklidir. Zenginlerin bilmenizi istemediği en önemli detayların başında başkası için çalışmanın asla finansal özgürlüğe ulaşmanıza yetmeyeceğidir. Alt gelir grubundaki birçok insan başkasının yanında çalışmanın daha az riske sahip olduğunu düşünüyor. Oysa durum tersidir. Personel olarak çalışmak gerçek potansiyelinizi yansıtıp daha fazla gelir elde etmenizin önüne geçer. Yaş ilerledikçe insanlar girişimcilikle ilgili bir eylem gerçekleştirmez. Zaman geçtikçe iş yerinden elde edeceği 3 kuruşluk kıdem tazminatı ve emeklilik planlarını düşünür. Sonuç olarak zengin olmak istiyorsanız bu maddeyi dikkate alın ve her zaman girişimcilik üzerine planlar gerçekleştirin. 2. Zenginliğin en büyük sırrı pasif kazançtan geçer. Pasif bir kazanç zenginliğe giden en kolay yoldur. Zenginler bunları bilmeni istemiyor maalesef. Pasif kazanç siz çalışmadan uyurken para kazandıran şeydir. Mesela borsadan temettü geliri elde edilmesi, bir web sitesi veya YouTube kanalı açıp uyurken para kazanabilecek bir konuma getirilmesi bunlara en güzel örnek. Benim pasif kazanç için amaçladığım en önemli şey borsada temettü geliri elde etmektir.
Ben uyurken dahi şirketlerim çalışmaya devam eder. Şu anda 100.000 TL sermaye sahibim ve hisselerimi satmadan şirketlerim bana ortalama olarak yılda 7.000 TL ödeme yapıyor. Sermayemi daha da yukarılara çekip finansal özgürlüğümü ilan etmeyi amaçlıyorum. 3. Kaliteli bir çevre sizi zenginliğe götürür. Zenginlerin bilmenizi istemediği bir başka önemli detay da kaliteli çevrenin sizi zenginliğe götüreceğidir. Bu detay şu ana dek saymış olduğum iki maddeden de önemli. Başkalarıyla sohbeti az olan ve sosyal çevresi kısıtlı olan çok az insan zengin olur. Oysa çevrenizi genişletmeyi amaç edinip özellikle zengin veya zengin olma yolunda ilerleyen bir çevreye sahip olmaya başarırsanız siz de kısa sürede zengin olma amacınıza ulaşırsınız. İnsan davranışları birbirine benzer. Bu nedenle de finansal durumu iyi olan 5 arkadaşınız varsa ilerleyen zamanlarda finansal durumu iyi 6. kişi siz olursunuz. Fakir bir çevre sizi her zaman yoksulluğa çeker. Asla bu hatayı yapmayın. 4. Konfor alanından çıkmak zengin yapar. Zenginler bunları bilmeni istemiyor. Konfor alanınızdan çıkmadığınız sürece asla zengin olamazsınız. Finansal olarak zayıf insanlar maalesef bu hatayı çok fazla yapıyor. Mesela maaşlarının artmadığı ve yükselme pozisyonuna sahip olmadıkları bir iş yerinde maaşları sadece düzenli ödeniyor diye yıllarca çalışmaya devam ederler. Bu durum ciddi bir rahatlık yaşatır ve kişinin finansal olarak farkında olmadan çöküş yaşamasına neden olur. Zenginler konfor alanınızdan çıkmanızı istemezler. Özellikle ülkemizde bu örneğe birçok kişi uyuyor. Bu durumda zenginlerin daha da fazla zengin olmasına, orta gelir seviyesine sahip grubun ise fakirleşmesine neden olur. 5. Zenginliğe ulaşmış insanların biyografilerini okumak hedefinize odaklanmanızı kolaylaştırır. Zenginliğe ulaşmış insanların çok fazla kitap okumaya çalıştıklarını görürsünüz. Zenginler düzenli bir şekilde uygulamış oldukları kitap okuma eylemini finansal olarak kendilerine muhtaç olan insanların yapmasını istemezler. Daha önceden zenginliğe ulaşmış olan insanların hayat hikayelerini okumak, zenginlik yolunda hedefinize odaklanmanızı ve kendinize güven duymanızı olanak sağlayacaktır. Kendinizle aynı finansal duruma sahip olan insanları dinlemek yerine vakit kaybetmeden zenginliğe ulaşmış olan insanların biyografilerini okumanız size sandığınızdan çok daha fazla fayda sağlayacaktır. 6. Para kazanmayı hayal edin. Zenginler bunları bilmeni istemiyor. Yoksul insanların yapmış oldukları en büyük hatalardan bir tanesi de hayal kurmamalarıdır. Para kazanmayı isterler ancak zihinlerinde bunu canlandıramadıkları için maalesef zengin olmaları imkansızdır. Sürekli olarak para kazanmayı hayal eden bir kişinin zengin olmaması için hiçbir sebep olmayacaktır. Çünkü hareketleri şekillendiren hayallerdir. Finansal olarak kötü durumdaysanız ve zengin olmayı istiyorsanız zihninizde sürekli olarak bu hedefi canlandırmaya çalışmanız size büyük bir avantaj sağlayacaktır.
7. Para biriktirmenin zengin yapmayacağını bilin. Zenginlerin bilmenizi istemediği en önemli detaylardan bir tanesi de para biriktirmenin zenginliğe ulaşmada uzaktan yakından ilgisi olmadığıdır. Devletlerin kolaylıkla basabildiği kağıt parçalarını biriktirmek sizi zengin etmez. Sizi zengin edecek en önemli şey doğru yatırım araçlarında paranızı değerlendirmenizdir. Bu yatırım araçlarının en önemlisi de borsadır. Şu anda zenginlik yolunda işinizi kolaylaştıracak en önemli yatırım aracı borsa. Borsada doğru şirketlere yatırım yapıp uzun vadeli bir şekilde sermayenizi burada biriktirirseniz zengin olmanız kaçınılmaz olacaktır. 8. Paraya karşı olumlu düşünceler besleyin. Zenginler bunları bilmeni istemiyor. Zenginler yıllarca fakir insanların bilinçaltına parayla ilgili olumsuz düşünceler yerleştirdiler. Parayla saadet olmaz, para geldiği gibi gidiyor, para kazanmak zordur ve para bütün kötülüklerin anasıdır gibi cümleler yıllarca yoksul halkın bilinçaltına yerleştirilmiş ve bu durum zengin olunamamasının en önemli nedeni olmuştur. Paraya karşı olumlu düşüncelere sahip olmak sizi uzun vadeli zenginliğe götürecektir. Parayla ilgili bilinçaltınızda halen olumsuz düşünceler varsa vakit kaybetmeden bu düşünceleri zihninizden atmak için çaba harcamalısınız. 9. Finansal eğitime önem verin. Zengin insanlar finansal özgürlüklerini genç yaşlarda almış oldukları finansal eğitimlere borçlular. Yoksul ailelerde çocuklar 20 yaşına gelene kadar finansal eğitim almazlar. Paranın gereksiz olduğu her zaman empoze edilmiştir. Oysa kişi hayata atıldığında bu tür bir eğitim alamadığı için hayatı boyunca zorluk çeker. Şu anda özellikle Udemy ve YouTube gibi platformlar aracılığıyla herkes temel finans kavramları öğrenebilir. Bu fırsatı görmemek sizi hayatınız boyunca fakir yapmaya yetecektir. Bol bol finans kitapları okuyun ve kendinizi bu konuda geliştirin. Bunu başarırsanız maaşınız ne kadar düşük olursa olsun sizden daha fazla kazanç elde eden insanlardan önce finansal özgürlüğünüzü ilan etmeyi başarırsınız. Zenginler maalesef bu maddeleri bilmenizi istemiyor. Her zaman sizin üzerinizden para kazanmayı amaç edinen bu insanlar siz bilinçli bir yatırımcı veya girişimci olduğunuzda sizden para kazanamayacaklarını bildikleri için her zaman manipülasyon üzerine çalışmalar gerçekleştirirler. Burada yer alan maddeleri zihninizde her zaman canlandırmayı amaç edinin. Konfor alanında olmamaya her zaman özen gösterin. Rahatlık zenginliğin önündeki en büyük engeldir. Bu hataya düşerseniz hayal dahi kursanız zengin olamazsınız. Özellikle ülkemizdeki zenginler bu maddelerin hiçbirini fakirlerin bilmesini istemiyor. Ülkemizde sistem tamamen zenginlerin daha fazla zengin olması üzerine kurulmuştur. Bu nedenle zenginler bunları bilmeni istemiyor. Kendi fırsatınızı kendiniz yaratmak zorundasınız. Boşa kürek çekmemek için bol bol zengin insanların hayat hikayelerini okuyun. Böylelikle zenginlerin bilmenizi istemediği maddelerle ilgili detayları aktarmaya çalıştım. Sizlerin de bu önemli içerik ile ilgili yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız. Sizlerin vermiş olduğu bu destekler ileride daha kaliteli içerikler üretebilmeme yardımcı oluyor. Şimdiden sizlere çok teşekkür ediyorum.